Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar girişte de gördüğünüz üzere Türkiye'de taşımacılık yapacağız bugün. Edirne'deyiz şu an arkadaşlar. Şöyle güzel bir kamyonumuz var. Of, kamyon da kamyonmuş ha. F5'e basacağım. Motoru çalıştırayım arkadaşlar. Yavaşça gidelim. Şimdi buradan nereden çıkacağız? Oo, işçi mişçi güzel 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 güzel. Devam. Şöyle genişten alalım arkadaşlar. Buradan direkt çıkalım. Hızlı başladık. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada yola tam çıkmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle genişten alalım. Aynayı kontrol edelim. Abicim bir saniye bekle sen de bize. Devam. Güzel. Bu neymiş? Kaliko. Bizim Edirne'de böyle şeyler var mı bilmiyorum. Güzel. Şu an arabamız başlangıç seviyesinde çünkü hiç çalışmadık. 2000 euro paramız da varmış. Güzel. Ay. Tamam tamam dur. Yol çizdi bize. Çok güzel. Kaçırdık. Yolu kaçırdık. Sıkıntı yok. Saatinden önce orada olacağımıza eminim. Arkadaşlar 2 dakika beğeni isteyeyim dedim. Orada gitti. Şimdi şöyle bir sağ sinyal verelim. Şöyle genişten alalım. Arkayı vurmayalım. Güzel. Bir sağa daha döneceğiz. Tamam. Solumuz boş mu? Boş. Girdik artık. Girdik. Yola girdik. Tamam. Güzel. Abicim bu iş bizden sorulur. Bizden. Şu sağdaki navigasyonu <laughs> takip etmek istiyorum. Sıkıntı çıkmasın. Tamam. Geldim. Ben de geldim. Güzel. Şuradan bir de buna dönelim. Tamam. Ne diyor? Nereye teslim etmemi isterse teslim. Ha tamam. Maalesef şu anda acelem var. Geç. Ne diyor? Tamam ya dur. Yük boşaltma alanına ilerleyin. Tamam ilerleyelim de. Tam böyle döndüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, yük boşaltma alanı zaten bunun içindeymiş. Bize bir bakalım. Güzel.
Güvenli yolculuklar.
İşte bu ya. Abla konuş sen hep ya. Bizim yükümüz var mı arabada? Yükümüz varmış. Yük otomatik geliyor. Güzel. Aynaları kullanmayı öğrenemedim hala. Öğreneceğim ama. Böyle bir çıkalım abi biz.
Genişten alalım. Tamam. Benim
Sağa dönmeye hazırlanın.
sol lan ora. Kardeşim sol sol.
Sağa dönün.
Ha öyle sadece. Tamam.
Sola dönmeye hazırlanın.
Abicim Zeynep Hanım sizin ne güzel bir sesiniz var. Şöyle bir güzelce bir şey yapalım.
Sola dönün.
Tamam. <clears throat> Geç geç. Yok yok ben vurmadım kardeşim, ben vurmadım.
Tabii efendim.
Tamam, devam edelim buradan. Oğlum bunlar çok şey lan, dur. Seçenekler, görüntü. Yüksek. Evet. Ha şöyle ya.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Arkadaşlar evleri piksel piksel görüyorduk.
Sağdan devam edin.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel. O kadar da tamam, o kadar da düşük de oynamayalım ya.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam tamam, ananı satayım. Dur be. Edecektim be. 60'la ben böyle gideyim yani burada. Hız sınırı kaç burada? 50'ymiş oğlum hız sınırı ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam, burada Edirne'den çıkıyoruz artık. Otobana giriyoruz. Bizim mekanlara.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Kardeşim hız sınırı kaç oğlum lan? Lan D100'e gireceğiz lan. Ne hız sınırı? Heh tamam. 90 tamam, 90 hız sınırı 90. Bunda şey falan da var da ben bilmiyorum. Sabitleme falan var ama ben de hiçbir şeyden haberim yok tabii ki. Ya şurada bir de televizyon. Arkadaşlar ben bu arada şey yapacağım. Alta böyle hafiften bir müzik koyacağım. Ama ben duyamıyorum şu an. Diğer bölüm çekersem ben...
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam tamam tamam, girdik şehir içine girdik, anladım anladım.
Soldan devam edin.
Diğer bölüm arkadaşlar böyle ben de müzikli falan yaparız. Daha zevkli olur. Hop, hop, aman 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 aman. Abim hadi abim. Arkadaşlar klasik Türk erkeği bak. Sarı yandı bas. Kornaya bas. Sarı yandı mı kornaya basacaksın arkadaş. Tamam. Şimdi bak. Ananı satayım yine ışık yandı.
Tamam, güzel. Yani böyle oyunlar bence zevkli. Hani tadı çıkıyor. Hemen hemen hemen. Tamam, klasik Türk erkeği sarıda basacaksın. Ben şuradan bir genişten dönüyorum. Hop. Kime vurdum oğlum? Alo. Lan ne işin var kör noktaya giriyorsun? Aptal herif ya. Oğlum 2 saatlik yolumuz var bak. 2 kez kaza yaptım. 2103 euro kaldı. Zaten ben bir şey demiyorum ya. Ben araba sevmiyorum normalde arkadaşlar. Binmeyi de sürmeyi hiç. Zaten sürmeye ehliyetim yok. Sevmiyorum kısaca. 50 diyor, 50 diyor. Ananı satayım OGS. Lan bizim HGS var mı?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Lan bizimki ne acaba? He, tamam tamam, sıkıntı yok. Biz de en sağdakini kullanacakmışız.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
30 30 30. Ha, ha, ha. Paralı yolun başlangıç ücret yolunda sonunda. Ha. Ne diyor lan? Lan bir şey dedi de anlayamadım lan. Ha, tamam tamam, otomatik zaten oluyormuş. Tamam, sola bakalım, sağa bakalım, ortalayalım. Tamam. Bak abi bize taşıdığım brüt ağırlığı 34. Yardımcı teşekkür ederim. Hayırlı. Ne demek kardeşim, ne demek? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bizde yalan dolan olmaz. Biz neyse onu taşırız şimdi. Dur sağa bakayım bir. Aynadan niye bakmıyorum? Dur, hop hop. Tamam, boş. Çık abim yola. Hop. Güzel. 1 saat 58 dakikalık yolumuz var arkadaşlar. Böyle alta ne koysam. Arkadaşlar bir de şey yazabilirsiniz yorumlara. Hangi tür müzikleri koysam böyle alta ya da ben diğer bölüm kendim de dinleyeceğim. Böyle ne tarz müzikler, ne bileyim işte bildiğin tırcı gibi şey mi olsak? Gebze FM falan mı yoksa ne bileyim türkü falan mı dinlesek? Oyun havası falan yoksa böyle pop falan da dinleyebiliriz. Zaten tırcı sadece şey Gebze FM dinleyecek diye bir şey yok da. Hani böyle istediğiniz şarkıları yazarsanız dinlemeye çalışırım. Eğleniriz beraber. Abi araba da iyi gidiyor ha. Bunun markası ne bilmiyorum ama iyi kaçıyor araba. Şöyle bir yolu şey yapalım. Tamam. Abi bu nasıl bir oyundu? Oğlum ne oluyor? Kime çarptım lan? Oy yatak matak her şey var. Güzel. Ben basıyorum abi. Basıyorum. Bas. 90 90. 100 vur. 100 100 100 100 100 100 100 100 100. Hadi oğlum. Ver 100'ü. Araba çıkmıyor lan 100'e.
Aa, araba 90'ı geçmiyor. 90'ı geçmiyor lan harbiden. Bak bunu bilmiyordum. Vay be, 1 saat 37 dakikalık yolumuz var. Yol bomboş arkadaşlar. Şu tuşların ne işe yaradığına bakacağım. Ha, bak şunu değiştiriyormuş. Benzinimiz var. Distans bilmem ne bilmem ne. Tamam. Oy. Yol var ya yağ gibi. Abi etrafa bak, deniz falan var. Bu arabalar nereden geldi lan? Bir anda. Sıkıştırma, orta şeritten gidiyorum. Tamam. Mesela Y ne işe yarıyormuş bilmiyorum. İşe. Vallahi bilmiyorum. E korna onu biliyorum. Bura nere lan? Ben burayı bilmiyorum. Gerçekten nere acaba? Hop. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ayıp denen bir şey var ya. Sıkıştırıyor beni ya. Tam altımdaki araba büyük ama yani. Sen ezilirsin. Aa, Togg. İstanbul keşfediliyor. İstanbul'a girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hız sınırı hala 90. Şu arabayı ben bir sollayayım. Sağımda pardon pardon pardon. Solumda araba varmış, görmedim. Sıkıntı yok ya, güzel. Tamam, buraya da geçtik. Nereymiş bura? Hadımköy, tamam. Abi harbi güzel yapmışlar bak. Birazdan Aha.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Şehir içine girdik normal. Ben boşta gitsin ya. Ben böyle ellerimi bıraktım arkadaşlar direksiyondan. Şöyle biraz kaptırayım, arkamdan arabalar geliyor. Küfür yemeyelim. Ha, 90'a çıktı yine. Ne alaka lan? Yine 90'a çıktı harbiden. Kanka ben sağ sinyal vereyim. Heh. Orta şerit. Tamam gel geç. Hop. Bir de sağa geçeyim ben. Şimdi solu işgal etmeyelim. Boşu boşuna ayıp olmasın millete. 11 kilometre kaldı. Esenyurt'tayız. Harbiden Mecidiyeköy'e falan gidiyoruz ha. Olabilir yani. İstanbul'a hoş geldiniz. Şeref bir şey yazıyordu ama okuyamadım.
Soldan devam edin.
Esenyurt'ta. Esenyurt için aha EDS diyor lan. Girme girme, EDS'ye girme. Ananı satayım. Ananı satayım. EDS'ye girdik. Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Ulan para kalmadı. 1983 euro kaldı. Şöyle genişten al abi. Polisi çarpmadan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tamam. Sıkıntı yok. Vurmadık.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şimdi sıçtık.
Sola dönün.
Şimdi sıçtık. Tamam, sıkıntı yok. Kaldır el frenini. Kimse yok. Yollar benim. Yollar benim. Hop. Tamam abi. Kaldır dön. Heh. Oh be. Tamam, şurada.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa döneceğiz. Arkamızda araba yok.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Alalım genişten. Şuradan da bir sol yapalım.
Sola dönün.
Onu satayım.
Yolculuğumuz sona erdi.
Oy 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 oy. Bayır aşağıymış lan. Araba bir anda kaçtı. Harbiden zor tuttum arabayı. Abi istemiyorum şey puan falan. Oh be. Ücret 286 lira. Tamam, güzel. Oh be arkadaşlar. Bence bu videonun burada sonuna gelelim. Güzel bir seri oldu bence, güzel. Dur abi dur. Nerede bunun sesi, oyunun ana sesi? Bence güzel oldu yani. Zevk aldım ben açıkçası. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha çok beğeni atabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.